Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz bu suni ipek iplerimizle bu pudra rengi yazmaya çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Videoya başlamadan önce sizden ricam, lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirim zilini açtığınız zaman bugün ve bundan sonra yüklediğim bütün yeni videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Kanalımda her gün sizler için yeni bir model yayınlamaya çalışıyorum. Abone olduğunuz zaman yeni modelleri ilk izleyenlerden olabilirsiniz. Ayrıca bana Facebook Zarif Oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Videonun altındaki yorumlar kısmından yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sorularınız, yorumlarınız, eleştirileriniz, önerileriniz hepsine açığım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım birlikte. Şimdi arkadaşlar kullanacağım iplerin numaralarını da size söyleyeyim. Yeşilim 267, pudra rengi 893 numara. Bu gül kurusu 777 numara arkadaşlar. Mürdüm rengi de 634 numara. Ben yazmamın etrafını bu şekilde bir zürafa geçtim. Siz de zürafanızı hazırlayın, yazmalarınızı alın, gelin birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuraya ben ipimi takayım. Ben yazmanın renginde ip kullanarak bir alt zürafa gitmeyi tercih ettim arkadaşlar. O şekilde gidince bence daha hoş duruyor. Şimdi hemen modelimize başlıyoruz. İlk önce şöyle ikişer zürafa, buraya birkaç tane küçük kaya yapalım. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Yeni öğrenenler için bu kayanın da nasıl yapıldığını da göstermiş olayım size. Kameramızı netleyelim, biraz daha yakınlaştıralım. Şimdi daha iyi görünüyor.
Hemen yanındakini indiriyorum bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi şuradaki fazla olan ipimi alayım. Sonra arkadaşlar bakın iki tane kaya yaptım. Zürafa devam ediyorum yanına. Beşinci zürafaya geldim. Bakın 4, 5 tane zürafa yaptım. Bir tane zürafa atlıyorum ve bir yuva oluşturuyorum. Bakın şu şekilde hafif bombeli, biraz üste doğru çıkıntılı bir yuva oluşturdum. Yuvamın hemen böyle sol tarafına ipimi düğümledim. Buraya bir yaprak oluşturacağım. Şöyle yapraklarımızın başı pırpırlı olsun. Bu şekilde bir yaprak yaptım arkadaşlar. İki tane. Sonra buraya bakın şöyle bir tane büyük pırpır yaptım. Başına çıktım ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde bir yuva yaptım buraya. Sonra ipimi çift düğüm attım arkadaşlar. Çünkü burada ipimi yenileyeceğim. Kısaldı yeşil ipim. Yeni ip eklemesi yapacağım. Buranın hemen dibinden kesiyorum. Hemen yeni ipimizi takalım.
Sonra bu şekilde dibinden kestim. Ve arkadaşlar bakın şimdi burada şurayı elimle çeviriyorum. Bu taraftan başlıyorum şimdi. Bakın bu tarafına yapacağım. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın üstüne çıkıyorum. Ve onun tepesine de az önce olduğu gibi küçük bir pırpır yapıyorum. Yani şunun aynısından yapıyorum arkadaşlar buraya. Sonra ipimi aşağı indiriyorum. Ve indirdiğim ipe tekrar çıktım. Ve tepesine küçük bir pırpır daha yapıyorum. Sonra ipimi tekrar indiriyorum. Burada gene çift düğüm attım. Çünkü keseceğim burada arkadaşlar. Burada fazla olan ipimi alıyorum şöyle. Dibinden kesebilirim. Çift düğüm attım. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben bu yeşil kısmı tamamlayayım kamera arkasında, videomuz çok uzamasın. Sonra birlikte modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yeşilini bu şekilde tamamladım. Anlattığım gibi ikişerli kaya yapıyorum. 5 zürafa bırakıp bir zürafa atlayıp yuvamı oluşturuyorum. Yapraklarını sağlı sollu bu şekilde yapıp çiçeğim için bir yuva oluşturuyorum. Sonra 5 zürafa ve iki çiçeğin arasında bu şekilde 6 tane kaya olacak şekilde yaptım. Sonra gene 5 zürafa ve bir zürafa atlayıp çiçeğimizin yapraklarını ve yuvasını oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen birlikte çiçeğin yapımına başlayalım. Buraya bir yuva yapmıştık. Şu şekilde ipimizi altta bırakacak şekilde Bir düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu tarafa doğru ipi bıraktım. Şimdi arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boyda. <clears throat> Sonra bunun üzerine çıkıyorum. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. 1 2 ve şimdi 3. pırpırımı yapıyorum. Arkadaşlar kamera kapanmış hafızada olduğu için ben yaparken orayı fark edememişim. Oradaki adımları size tek tek anlatayım. Burada 3 pırpırı yaptıktan sonra ipimizi aşağı indiriyoruz. Yanına bir tane boş pırpır yapıyoruz. Sonra tekrar bir pırpır yapıp ipi tepeye çıkarıyorum ve 3 tane pırpır yapıp tekrar aşağı indiriyorum. Ve yanına aynı şekilde bir tane boş pırpır yaptım. Şimdi tekrar göstereyim arkadaşlar. Boş pırpırımızı yaptıktan sonra yanına bu şekilde bir pırpır yapıyorum. Sonra üstüne çıkıyorum arkadaşlar. İpi çıkardım ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde tutarak 3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi arkadaşlar buraya ipimi indirip çift düğüm atıp keseceğim. Sonra çiçeğimiz henüz bitmedi. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu fazla olan ipimi aldım. Şimdi arkadaşlar bu noktada diğer ipime geçeceğim. Şu rengi kullanacağım ben. İpimi alayım hemen.
İpimi takayım, geliyorum arkadaşlar. Şimdi diğer ipimi taktım. Bakın buraya ipimi şu şekilde tutuyorum. Üstüne atıyorum. Düğümümü yapıyorum. Ve bu şekilde sol taraftan düğümledim ve bıraktım. Bakın ip sağ tarafa doğru kaldı arkadaşlar. Hemen buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Çift düğüm attım bu noktada da arkadaşlar. Artık şuradaki fazla olan ipimi alabilirim. Hiç ipimi kesmiyorum şimdi. Daha sonra keseceğim arkadaşlar. Buraya geldim. Çift düğüm attım. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapacağım aynı şekilde. Elimle tutarak pırpırlarımı yapıyorum. Tutarak derken pırpırları elimizin altında tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi fazla olan iplerimi keseyim hemen ben. Şimdi arkadaşlar tekrar mürdüm rengi ipimle çiçeğimi şu şekilde katlayıp şuraya bakın tam şu noktaya ipimi tekrar düğüm yapayım. Şu noktadan düğüm yapıyorum. Ve arkadaşlar hemen yanına bakın. Şu noktaya şöyle güzelce altında tutalım, kavrayalım çiçeği. Şuraya bir zürafa, bir yuva oluşturdum. Ve o yuvanın içine ipimi geri döndürüyorum. Sol tarafına doğru. Yakınlaştırayım daha net görünmesi için. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum şimdi.
Şimdi buradaki fazla olan ipimi de keseyim arkadaşlar. Geliyorum. Bakın hanımlar, ipimi de kestim fazla olan iplerimi ve bu şekilde bir çiçek elde ettik. Modelimizin yapılışı bu şekilde. Hemen yanına şuraya ben bir tane daha çiçek yapacağım. İsterseniz onu da size kısa bir şekilde göstereyim. Az önce kamerada bir aksaklık yaşamıştık. Hemen onu da göstereyim size arkadaşlar. İpimi bu şekilde tutuyorum. Yuvamın içine iğnemi geçirdim. Çift düğüm attım. Ve tekrar ipim bu tarafta kaldı. Sağ tarafa doğru ipim kaldı yani. Şimdi buraya bir tane pırpır yapalım. Pırpırımızı yaptık. Üstüne çıkıyoruz. Ve pırpırımızın içine 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bak pırpırın içine 3 tane pırpır yaptım hanımlar. Bu şekilde. Sonra ipimi aşağı indiriyorum. Ve yanına bir tane boş pırpır bırakıyorum. Ve bunların içine mürdüm rengi olan ipimizle pırpır yapacağız. Şimdi arkadaşlar hemen yanına pırpır yaptım. Bunun içine pırpırlarımı dolduruyorum tekrar. Yani bir dolu bir boş bırakarak gidiyoruz. Adımlarımız bu şekilde ilerliyor. Ora az önce çekmemiş, kaydetmemiş. O yüzden anlaşılır olması için size o adımı da göstermek istedim. Bu şekilde ilerliyorum. Tekrar yakınlaştırayım biraz. Ve tekrar bakın bu noktada ipimi aşağı indiriyorum.
Sonra tekrar şu şekilde yuvamızın içinde çiçeğimizi sola doğru itiyoruz ki yuvamızda bize yer açılsın. Tekrar bakın boş pırpır yapıyorum. Artık şuradaki fazla olan ipimi alabilirim. Onun açılma ihtimali kalmadı. Boş pırpırımı da yaptım. Şimdi tekrar üstüne pırpır yapacağım yere geldim. Üçüncüsü yani. Bunun içine tekrar 3 tane pırpır yapıyorum. Adımlarımız bu şekilde ilerliyor. Sonra bakın burada ipimi çift düğümle aşağı indirip kesiyorum. Bakın hanımlar, şu şekilde tekrar anlatayım. Bir pırpır yapıp üstüne 3 tane pırpır aşağı iniyoruz. Bir tane boş pırpır yapıyoruz şuraya. İğnenin ucuyla da göstererek tarif edeyim. Buraya boş yaptım. Tekrar bir pırpır, üstüne 3 pırpır ipimi indirdim. Bir tane daha boş yaptım. Sonra tekrar dolu. Bu şekilde yani. Sonra da o boş olan pırpırlarımızın üstüne pırpır yapacağız. Hemen onu gösterelim. Mürdüm rengi olan ipimi alıyorum. Bakın boş olan yerleri, yani az önce boş bıraktığım pırpırların içine ipimi tekrar düğümledim. Sonra da arkadaşlar pırpır yapacağımız yerler 3 tane buraya, sonra 3 tane şurada boş bıraktığım yere ve sonra da şu yuvanın karşılıklı bakın buraya çiçeği böyle aşağı indirip buradan buraya düğüm yapıp pırpır yapıyorum. Aynı adımları takip ediyorum. Yani geri kalanı da az önce şurada anlatmıştım. Şimdi ben bu çiçeği de tamamlayayım ve bitmiş haliyle modelimizin kendini göstereceği şekilde size göstereyim arkadaşlar. Hemen yapıp geliyorum.
Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Bence çok güzel, çok kibar bir model oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup yanındaki bildirim zilini açtığınız zaman her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sipariş alan arkadaşlar için fikir olması açısından da fiyat bilgisi vereyim arkadaşlar. Böyle bir modeli malzemeleri karşı taraftan olmak üzere 70-80 liraya işçiliğinize göre fiyat verebilirsiniz. Benim nacizane görüşüm bu şekilde. Sizler tabi istediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz arkadaşlar. Benimki sadece bir fikir, öneri. Merak eden arkadaşlar için kendi görüşümü söylüyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.